Nasılsınız? Geçmiş olsun.
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Evet, sağ olun, sağ olun. Hepimiz aynıyız,
Sayın Bakanım hoş
Hoş geldiniz tekrar, hoş geldiniz.
evet.
geldiniz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Evet, sağ olun başkanım. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. Herkesin emeğine sağlık.
Hem de karşıdan.
Canla başla gerçekten yani orman teşkilatımız çok yoğun çalıştılar.
Burada 2 uçak, 4 helikopter görev yaptı. Biz 33 tane teknik eleman, mühendis ben dahil, artı 586 tane işçimiz, toplamda 620 personelle bu yangına müdahale ettik. Artı araç gereç anlamında arazöz, iş makinesi, su tankı, 202 araç buraya sevk ettik. Sayın Bakanım, Allah Cumhurbaşkanımızdan sizlerden razı olsun. Gerçekten devlet millet için her şeyi yapıyor. Burada Sayın Valimiz, vekillerimiz, bizler, belediye başkanlarımız, herkes sahadaydı. Biz çalıştık.
Cansiparane çalıştılar Sayın
Evet.
Öyle, öyle, öyle.
Bakanım. Muhteşem bir orman teşkilatımız var. Aslantaş Açık Hava Müzesi var.
Evet.
Dedim arkadaşlar burayı can pahasına koruyacağınız. Sizden korudular vallahi.
Evet.
Allah razı olsun.
Orada elektrik üretim merkezimiz var, korudular.
Evet. Evet. Evet.
Çok zamanında kararlar aldık.
Herkes yani.
1220 kişiyi boşalttık ve can kaybını önledik Sayın Bakanım.
Evet.
Çok da hızlı davrandık. Yangın çok hızlı yayılıyor.
Burada evet öyle oldu.
Hamdolsun yani kararlarımızda, uygulamalarımızda hiçbir şeyimiz olmadı.
Evet.
Olabilecek en etkili müdahale yapıldı.
Ben yürekten teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Tüm emek veren her aşamada, yani Kızılay'ından AFAD'ına, Aile Bakanlığı'nda görevli olan belediyelerimiz, yani birlik beraberlik içinde mücadele ettik hep birlikte.
Herkes, toplum, köylüler.
Evet Sayın Bakanım.
Ama tabii yangının içinde, alevlerin içinde mücadele edenleri de özel şehit verdik.
Tabii.
Evet Sayın Bakanım.
Orman
Allah rahmet
Evet.
Teşkilatımızdan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Burada belediyemizi de çok etkin gördük Sayın Bakanım. Onun da hakkını verin.
Çok, evet, sağ olun.
Bütün kurumlarımız ama belediyemiz de çok etkin gerçekten alanda gördük.
eylesin. Evet.
Sağ olun.
Sağ olsun.
Evet.
Canımız o kadar acıdı ki hepimizin ya içimiz yana yana süreci takip et.
Evet.
Ben kaç defa aradım gece herhalde sabaha kadar sürekli, yani o ilk olduğu zaman sürekli.
Çok aradınız Sayın. Evet. Çok aradınız. Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Evet.
Gerçekten Orman Bölge Müdürümüz olayın başından itibaren bizzat koordine etti. Kahramanca teşkil teşkilatı, işletme, bütün personel, araç
Arkadaşlar hepimiz.
Evet.
gereçle şahidi Sayın Bakanım.
Her ilde bir koordinasyon. Bakın burada Orman Bölge Müdürümüz buradaydı.
Gerçekten Allah razı olsun yani. Evet.
Evet efendim.
Adana'da Genel Müdür Yardımcımız geldi.
Burayı orada evet. Evet.
Evet oradaydı efendim.
Sayın Valimiz
Mersin'de
Diğer
başından bu tarafa işi iyi
başka, evet,
genel müdürüm. Evet.
koordine etti Sayın Bakanım.
dün bakanımız, bakan yardımcımız,
Evet.
Evet.
Tarım Bakan Yardımcımız Ayşin Hanım.
Evet. Buradaydı. Buraya da geldi.
İl il, evet, Osmaniye, Adana, Mersin geziyorlar.
Evet evet geldi.
Yani herkes evine gitmeden, Çevre Bakanlığı'ndan şimdi bakan yardımcımız hasar tespit çalışmasının
Evet.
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 başında şu an Kozan'da köy köy yani ekiple geziyor.
Gezi. Aynen.
Evet.
Gerçekten bu bürokratinin, evet, devletimizin tüm böyle görevleri, bu emeğine de gerçekten görmek lazım.
Devlet milletinin yanında Sayın Bakanım.
Sağ olsunlar. Yani herkes böyle can siper isteyerek, vatandaşın bu yaşadığı şeyi hissederek çalışmaları yapıyor.
Evet. Aynen.
Geçmiş olsun.
Bakanım hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, sağ olun. Sağ olun.
Kadirli AK Parti İlçe Başkanı.
Evet başkanım, geçmiş olsun herkese.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Daha olmayacak inşallah. İnşallah.
Evet. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Adana Milletvekili komşumuza geldik, bir geçmiş olsun ha, evet.
Başkan Yardımcısı Jülide. Jülide Hanım. Evet.
Sağ olun, sağ olun. Allah
Allah bir daha yaşatmasın.
cümlemize yavrum, cümlemize.
Bir an önce diğer yanan yerleri de inşallah söndürürüz.
İnşallah iyi olur.
Evet.
Allah kurban oldum. Allah onlar yerini daha gür eder inşallah.
Sağ olun. İnşallah. İnşallah. Yapacağız. Daha iyisini yapacağız.
İnşallah canım.
İnşallah. Çok geçmiş olsun.
Milletimizin, devletimizin canı sağ olsun.
Allah razı olsun.
Döndüğümüz yoldan buraya gelmesi 17 dakika sürdü. Ancak malları kaçırabildik. Arabalarımızdan canımızı aldık gittik.
Elektrik geldi mi?
Sadece şeylere veriyoruz, dolaplarımıza. Burası babamın oturma odası şey yeriydi.
Evet.
Televizyon şey vardı. Burası yatak dolap yeriydi belki. O da gece 12'ye kadar anca boşaltabildik.
Bir şey kalmamış, evet.
Evet, buradan gelince burada da diğer odası vardı. Geldiğimizde buraya yanıyordu. Bunları çıkarabildik. Burası yatak odasıydı. Buraya kurtarabildik.
Ay.
Şurayı.
Yatak odası mı? Bir orası kaldı.
Burası babamın yatak odasıydı, evet. İkinci beyaz kısmı şarjörlerine. Onu da raporda bitti yani de, yani resimle aldık da bir şey olur tarafı.
Hangisinde? Şu arkadaki mi?
Şu beyaz olan.
Ayakta mı?
Onda iç organ yetmezliğine sebep olacak herhalde, yürüyemiyor da.
Buralar falan yanıyor mu?
Zaten burada ister istemez buradaki malzemeler falan. Her şey yukarı ikinci katı da buradan sıçrıyor iki odaya.
Evet.
Daha mahallenin içine girmemiz.
Evet, çok ilginç yani yangın.
Evet, çok şiddetliydi. Aşırı rüzgar vardı Sayın Bakanım.
Abi işte senin o uyarman, bu itfaiyeyi buraya salman kurtardı yani.
O rüzgar. Evet. Evet, elhamdülillah, elhamdülillah.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Allah yokluğunuzu vermesin. Allah devletimizin gerçekten daim etsin.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun size.
Sayın Valimiz, Sayın Vekillerimiz her türlü yardımı, her şeyi esirgemiyorlar.
Buradan bakalım. Evet, selamünaleyküm. Geçmiş olsun Zeynep'ciğim. Böyle. Evet. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bilal abi, nasılsın?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Elhamdülillah.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Elhamdülillah.
Ev burası.
Ev burası Sayın Bakanım. Bugün çok hızlı bir şekilde her yeri boşalttık.
Hayır, hayır, ben şeye bakıyorum.
Yangından önce boşalttık biz.
Ha.
Yangından önce boşalttık. İkincisi de yanan orada Sayın Bakanım. Onların ailesi de bekliyor.
Burası herhalde, değil mi?
Evet, birisi de burası.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk. Buradan gelmiş.
Kozalaklarla.
Evet, kozalakla.
Kozalaklarla.
Allah kolaylık versin, geçmiş olsun.